Türkiye Diyanet Vakfı'nın Ramazan yardımları sürüyor dedik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Nijerya'ya dünyanın dört bir yanından mağdur ve mazlumlara destek veriliyor. Ramazan bayramı da yaklaşıyor. Malum yetim ve öksüzler de bayramlık giysilerle sevindiriliyor.
Bak balonlarımız. Bak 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 balonlarınız da var.
Minikler rengarenk balonlar ve şekerlerle sevindirildi, ihtiyaç sahiplerinin yüzü güldürüldü.
Al. Al bakalım.
Türkiye Diyanet Vakfı Ramazan yardımlarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de ulaştırdı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizde de hazırlamış olduğumuz yardım kolilerimizi ve kumanyalarımızın dağıtımını gerçekleştireceğiz. Toplamda 500 ailemize inşallah bu kapsamda yardımlarımızı ulaştıracağız.
Türkiye Diyanet Vakfı terör örgütlerinin saldırıları, etnik çatışmalar ve kıtlık nedeniyle yüzlerce insanın açlık sınırında yaşadığı Nijerya'da da Türk hayırseverlerin desteğiyle temin edilen yardımları dağıttı. Yetim çocuklar ve kadınlara bayramlık giysiler hediye edildi. Su kuyuları açıldı, adak kurbanlar kesildi ve toplu iftarlar verildi. Sudan'da ise öğrencilere iftar yemekleri verildi. Başkent Hartum'daki Uluslararası Afrika Üniversitesi'nde eğitim gören öğrenciler iftarda buluştu. Ülkemizde bulunan Suriyeli aileler içinse Edirne Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın yardım çalışmaları vardı. Muhtaç ailelerin çocuklarıyla yetim ve öksüzlere bayramlık giysi yardımı sağlandı.
Gayemiz bu çocuklarımızı bu bayram arafasında, bu Ramazan ayında onları mutlu etmek, onları sevindirmek, aileleri mutlu etmek. Zaten Ramazan ayının anlamı da budur. Kaynaşma ayıdır, yardımlaşma ayıdır.
Kentteki bir alışveriş merkezinde bulunan mağazada aileler ve çocuklar kendilerine verilen 250 liralık hediye çekiyle alışveriş yaptı.
Diyanet Vakfı bize kıyafet alacağını söyledi. Kardeşlerimle kıyafet almaya geldik. Çok mutluyuz. Bayramı heyecanla bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Bayrama hazırlık yaparak giydiriyoruz.